Hocam herkese selam. Bugün çok deli dehşet şeyler oldu. Ben dün A Y T'ye başlamıştım yani. Meğersem yanlış başlamışım. Daha fonksiyonları işlemeden e, A Y T kampında fonksiyonları görünce dedim herhalde fonksiyonları burada işleyecek hoca. Meğersem A Y T'nin farklı bir fonksiyon konusu varmış. Yani ayrı bir konuymuş o. Ben o yüzden tekrar fonksiyona döndüm. A Y T'yi bıraktım. Onu da birkaç gün sonra başlayacağım yani. Yine A Y T'ye birkaç gün sonra başlayacağım. Her neyse işte. Bugün ne yaptık? Bugün sabahleyin kalktım hocam. Kalktım saat dört buçuk muydu öyle bir şeydi. Kalktım şöyle soru çözdüm. Bu denemeyi çözdüm böyle kırk tane soru var bunun içinde. Burada yapan boş sorularım var şöyle. Dil bilgilerinin çoğu boş zaten. Dil bilgisi boş. Full boş. <laughs> Yapmıyorum dil bilgisini. Sonra bunu çözdüm hocam. Sonra ne yaptım? Gittim hocam. Tamam mı? Nerede o? Gittim. Ee, Mert Hoca'nın neydi onun adı ya? Nerede benim kağıdım? Aa burada. Mert Hoca'nın A Y T konusunda şey kampını izledim işte A Y T konusuyla alakalı. Hatta birinci gün bu, ikinci gün bu. Notları aldım. İkinci günün birinci videosunu izledim. Bir tanesi kaldı. Birinciyi, ikinciyi izledim. İkinciyi izlemedim pardon. İkinciyi izlemedim. Okula gittim. Okulda arkadaşlar böyle böyle dedim. Onlar dediler ki aga dediler sen daha fonksiyona başlamamışsın. Fonksiyon bilmiyorsun. Niye polinom yapıyorsun dediler. Burada polinom var. Konu polinom. Şöyle polinom A Y T başladım. Dedi, dediler sen niye A Y T polinoma başladın fonksiyon bilmeden. Ben dedim fonksiyon bilmeden. Ben dedim ki dedim aga dedim fonksiyon tam bilmiyorum ama dedim A Y T'de de farklı bir fonksiyon konusu var dedim yani polinomdan sonra. Sonra işte ben, dediler o farklı filan dediler, ben inanmadım. Gittim hocaya sorduk. Hoca dedi evet haklı ya arkadaş, hakları arkadaşların haklı filan dedi. İşte A Y T'de de normalde varmış ama farklı bir konuymuş yani o. Farklı bir yer bir şey anlatıyormuş. Polinom fonksiyonların farklı bir bölümünü anlatıyormuş. Benim de bundan haberim yok. İşte bir, bir buçuk gün falan öyle gitti. Ziyan olsun, ziyan oldu ama olsun yani. Ziyan olmadı yani. Yine de not aldım bakın. İlk defa hashtag falan çizdim oğlum. Ciddiye almışım. Bak görüyor musun? Ciddiyete bak, ciddiyete. Şu ciddiyete bak. Hashtag falan koymuşum. Sonra hocam bunu yazdım sabahleyin, gittim okuluma. Okulda şöyle ders çalışacaktım. Okuldaki hedefim neydi? Şurada bu denemedeki yanlışlarıma bakmaktı. Baktım üç dört tanesini yaptım. Geri kalan dil bilgisi olduğu için onları yapmadım, boş soruları. Yapamadım daha doğrusu çünkü bilmiyorum. Hocamıza da sormadım. Gerek duymadım çünkü internette cevapları var. Yani video çözümleri var daha doğrusu. Sonra hocam akşamleyin işte okuldan geldim, saat sekiz gibi falan derse başladım. Derse başlayınca şöyle nereden başladım? Şöyle dedim ki karma dil bilgisi yapamıyorum ya. O yüzden dil, karma dil bilgisi çalışayım dedim. Baktım karma dil bilgisi bayağı uzun. Sonra bir e, short, short videosu denk geldi. Önce Y K S sınavına girmiş bir öğrencinin. Şey diyordu işte dört tane konu vardı. Bunlardan her sene Y K S soruyor dil bilgisi için. İşte cümlenin ögeleri, sözcükte yapı. İki tane daha vardı, onları unuttum şu an. Ben sözcükte yapıya başladım hocam.
Bunların böyle notları aldım. Rüştü Hoca'nın dinledim. Rüştü Hoca'nın videosunu dinledim bu arada. İlk iki video vardı. Ben birinciyi dinledim. Şöyle bir buçuk sayfalık bir notum var. Şimdi ikideyim hatta. Bunu da yarın izleyeceğim. on dört dakikalık bir şey yok yani. İzleyeceğim. Bu arada bugünkü şeyimiz bu. dört saat elli iki dakika. Bu aralar çıldırdım abi. dört saat elli iki dakika çalışıyorum. Normalde ben günde üç saat zor çalışan bir insandım. Bu aralar içimde bir yılbaşından sonra içimde bir şey oldu. Böyle artık göt korkusu mu desem, e, yumurta göte mi dayandı desem, içime bir aşk mı doldu desem, eğitim bilim aşkı mı desem, ne desem bilmiyorum. Ama yani böyle bir aşk doldu içimde. Sonra hocam dedim, ben dedim ki ben deme, sonra işte devamında dedim ki ben fonksiyonu bilmiyorsam, yani bilmiyorum çünkü fonksiyonları, polinom yapmaya çalışıyorum. Dedim hocam öyle olmaz. Ya zaman dedim bir fonksiyon çalışayım. Bu kitabı da bu arada devlet verdi. Ama bunu pek beğenmiyorum. Yani beğenmiyorum derken güzel kitap ama ben çözemiyorum. Çözesim gelmiyor, çok kalın. Burada polinomları çözmüştüm bak dünden kalan. Lan ya gitti bir buçuk gün. Keşke o zaman fonksiyon çözseydim. Sonra fonksiyonlara geçtim buradan gördüğünüz gibi böyle. Bak böyle. Geçtim. Birinci testten iki tane üç tane soru çözdüm. Buraları çözme gereksinim olmadı. Çünkü niye? Çok uykum var. Bu videoyu zaten niye çekiyorum ben de bilmiyorum ama bayağı uykum var. Hatta size şöyle göstereyim. Bu video dört saat elli dört dakikalık bir video. Matematik bilgiler yüzünden. Ee, adam dört saat videosu var. Yarın saat dört buçukta falan kalkacağım. beşte derse başlayacağım. yediye kadar e, adamın yedi pardon yedi buçuğa kadar yani iki buçuk saat işte üç buçuk saatte şu elli yedi dakika görüyorsunuz değil mi? Onu üç buçuk saate kadar getirmeye çalışacağım. Sonra da mola vereceğim. Okula gideceğim. Okulda yazdıklarımı tekrar edeceğim. Böylelikle e, yarın değil, yarın değil de yarın günlerden ne? Salı. Yok, yarın günlerden çarşamba. Perşembe sabahı yüksek ihtimalle bu konu bitmiş olacak. Ben perşembe günü akşama eve geldiğimde fonksiyonla alakalı soru çözeceğim. Böylelikle iki buçuk üç günde fonksiyonu bitireceğim. Sonra hocam ben bu konuyu öğrendikten sonra bu arada fonksiyonları da yazıyordum kağıda. Vardı. Ana fonksiyon kağıdım kayboldu. Neyse kayboldu ya kağıt. Ben yazmıştım da burada bir sürü kağıt var. Kayboldu. Allah kayboldu. Allah kayboldu ya. Bulurum onu. Bir yere girmiştir hocam o. İşte öyle yani. Gün böyle geçti. Bakayım burada mı? Yok bu da değil. Bu kimya ile biyoloji sınavı. Bu arada ben on ikinci sınıfım. O yüzden kim sayıda sınavlarım var. beş tane sınavım kaldı. Yarın kimya ile din kültürü var sanırsam. Ha, din kültürünü yapabiliyoruz da boş ver diyecektim de boş vermeyin şimdi. Din yani. Dinden din yani sonuçta. Boş verilmez. Ee, kimya var.
Kimya yani alırım bir şeyler. Biyoloji var. Biyolojiden çalıştım. Biyolojiden yüksek alacağım hocam. Hocaya inat yüksek alacağız biyolojiden. <laughs> Sonra devamında e, ne vardı ya? Temel dini bilgiler diye bir dersimiz var. Sonra da şey var. İngilizce. Almanya sınavı olduk. Yabancı dil, ikinci yabancı dilim sınavını. İyi geçti. Yani yetmiş falan seksen falan alırım. Ama İngilizce sınavını bilmiyorum. İngilizce sınavına çalıştım gelmiyor ama çalışacağım yani. Onlardan yüksek almak zorundayım. Çünkü notlarım çok düşük. Maalesef. Niye bilmiyorum ama bayağı düşük yani. Bu arada bunları da yeni öğrendim ha. İyilik eki falan öğrendim ben bugün. Normalde bunları biliyordum. Hep çalışıyordum da sonra hep unutuyordum. Hiç çalışmıyordum. Tekrar etmiyordum. Bunları sabahleyin kalkınca te- okula giderken veya okula gitmeden işte üstümü falan giyerken tekrar ederim böyle göz ucuyla. Ama yüksek ihtimalle... Ama dur bir dakika ya. Ben dedim ya üç buçuğa kadar getireceğim şu videoyu dedim ya üç buçuğa kadar getireceğim. üç buçuğa kadar getirmem imkansız çünkü benim sınavlarım da var. Al unuttum. Sınava çalışırım. Yüksek ihtimalle ben bunu iki buçukta falan bırakırım. Yani bir buçuk saat izlerim. Sonra yarım saatte kimya sınavıma tekrarını yaparım. Sonra da cidden din kültürünün tekrarını yapmam. İnşallah öyle yaparız bir şekilde ya. Yarın bir de bu arada sabahleyin kalktığımda şu, şu var ya. on iki çözecektim yarın sabahleyin kalktığımda. O da piç oldu ya. İyi mi amına koyayım? O da piç oldu işte. Neyse. Bunu da öbürsü gün çözerim veya iki üç gün sonra çözmeye başlarım yine de. Çünkü yani piç oldu benim yine günlük. Yine niye? Çünkü sınavlar var. Ha sınavlar olmasa bir de şu fonksiyon konusu olmasa ne güzel gideceğim. Böyle bok bok konuları bulmuşlar. Tamam mı? Öğrenciler anası tövbe anam tövbe estağfurullah ya. Vallahi billahi ne kadar bomboş konular ya. Fonksiyonu bilsen ne işine yarıyor, bilmesen ne işine yarıyor kardeşim. Üniversitede öğret bana bunu ya. Neyse işte öyle. Bir şekilde yaptık. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Böyle videoya like atın. Böyle. Sonra kanala da abone olun. Sonra da böyle. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.